İyi günler çocuklarım. Dördüncü sınıftayız artık. Türkçe dersini bu kitaptan işleyeceğim. Gördüğünüz gibi üzerinde ağaç olan çocuklar olan kitap. Sizin de eğer bundaysa bu kitaptan beni takip edebilirsiniz. Bildirimleri açmayı, sonra abone olmayı unutmayın. İlk olarak hazırlık çalışmaları birinci temamız okul kültürü. Bu konuyu işleyeceğiz. Hazırlık çalışmalarıyla başlıyoruz. Sizce niçin kitap okumalıyız? Evet. Niçin kitap okumalıyız? Bunu hazırlık çalışması Türkçe defterine şu şekilde yazabilirsiniz. Yeni bilgiler öğrenmek için, e, zihnimizin gelişmesi için, aklımızın daha iyi olabilmesi için mutlaka kitap okumamız gerekiyor. Son ikinci soru var. Okuduğunuz hangi kitapları arkadaşlarınıza tavsiye edersiniz? Bu yaz tatilinde hangi kitapları okuduysanız onları tavsiye edebilirsiniz. Masal kitabı olabilir, şiir kitabı olabilir, romanlar olabilir. Artık büyüyorsunuz, roman dahi okuyabilirsiniz. İlk kitabımız Kitabın Büyüsü isimli bir kitap. Hemen bakıyoruz. Öncelikle bir resme bakalım. Şöyle resimde böyle Keloğlan'ı görüyoruz burada. Sonra burada Rapunzel görüyoruz. Burada kuleler görüyoruz. Burada bir ay görüyoruz. Sonra burada masal kahramanlarından görüyoruz. Burada yedi cüceler var. Pamuk Prenses var gördüğünüz gibi. Ve burada da bir çocuk var. Düş kuruyor. Gökyüzüne bakıyor. Hayal ediyor. İşte kitabın büyüsü bize bunu veriyor. Hemen önce kitabın büyüsünü okuyorum şiiri. Şiir okurken vurgulu ve duygulu okuyoruz. Dikkatli okuyoruz. Önce birkaç defa içinizden okuyabilirsiniz. Sonra da sesli olarak okuyabilirsiniz. Kitabın büyüsü. Can sıkıntısı sobeleyemez kimseyi. İçine saklanınca bir kitabın, çünkü bir kitabın içine bakmak hiç aklına gelmez sıkıntının. İster bir şiire saklan, ister romana. Söylemez yerini güven masala. Yedi cüceye karış, kaybol ormanda. Elinden tutamazsın, bil yalnızlığın. Bazen bir martısın mavi göklerde, bazen küçük prens uzak çöllerde. Ne defineler bulursun arasan sen de, içine düşünce inan kitabın. Harfleri bırakmış Hansel, Gretel, takip et de hemen yanlarına gel. Kulede bekliyor seni Rapunzel, ardına düş hadi sen de cadının. Açıl kitap açıl dersen açılır, İçinden ne öyküler, sözler saçılır. Keloğlan ne güzel seni şaşırtır, büyüsü tükenmez hiç okumanın.
Aysel e, demiş Ken Ekiz tarafından ne yapılmış? Bu şiir yazılmış. Gördüğünüz gibi şiirde kitaptan bahsediyor. Kitabın güzelliklerinden bahsediyor. Şimdi zaten işledikçe de bu konu işledikçe de size bunun özelliklerini anlatacağız. İlk olarak hemen etkinliğimiz, birinci etkinliğimiz var. Okuyorum. Kelimelerin anlamını tahmin edip tahminleriniz doğruluğunu sözlükten kontrol ediniz. E, kelimeleri birer cümlede kullanınız. Kelimelerden kendi sözlük defterinizi oluşturunuz. Bunu geçen yıldan oluşturtmuştuk. Bir defter buluyorsunuz. Her iki sayfadan birine bir alfabenin ilk harfini yazıyorsunuz. Ve onunla ilgili olan e, kelimeyi de o harfin olduğu yere ne yapıyorsunuz? Yazıyorsunuz. Anlamını da sözlükten bakıp buluyordunuz. Bu şekildeydi. Şimdi hemen hızlıca bir gidelim. Tahmin define olunca ben hemen aklıma ilk gelen hazine diyorum. Ee, an tahminim bu yani. Anlamına sözlükten baktığımız zaman e, diyoruz ki e, saklı kalmış, gizli kalmış gömü diyebiliriz. E, bunu sözlükten direkt olduğu gibi yazarsanız daha iyi olur. E, şey diyebiliriz. Gizli kalmış değerli her şey hazinedir. Gizli kalmış noktamı da koydum. Cümlede kullanıyorum. E, Define adasına gittim dediniz. Noktamızı da koyduk hemen. İkincisi kule. Kule böyle sur diyebiliriz. Sur. Ondan sonra yüksek yer, tahminimiz tabi bu yüksek yer diyebiliriz. Anlamını sözlükten ben baktım. Siz yine sözlükten bakıp yazabilirsiniz. E, kule deyince aklımıza e, şey diyebiliriz yani e, uzun olan yüksek, yüksek, dar duvar var. E, genellikle yuvarlak şeklinde oluyor tabii ki. Yuvarlak duvar diyebiliriz. Bunu da bu şekilde yazdık. Hemen cümlede kullanıyorum. Bayrak kulede dalgalanıyor. Yor dedim, noktamı koydum. Sıkıntıya geldik. Sıkıntı, üzüntü, tü, bir şey yapmama, bir şey yapmak istememe.
Ne dedim? Bunun anlamı bu şekilde. Anlamına gelince sözlükteki anlamını soruyor bize tabii ki. Ee, sıkıntı bir şey yapmak istememe hali diyorum. Noktayı koyuyorum. Sıkıntıyı da canım çok sıkılıyor diye ne yapıyorum? Cümlede kullandım. Bunları diyor öğrenen yeni kelimeleri diyor sözlükler anlamıyla birlikte alfabetik sıraya göre de diyor yazıl, e, göre yazıldığı defterdir diyor. Burada size sözlük defter hakkında ben size bilgi vermiştim. Burada yine onun bilgisini veriyor. Hemen altta alfabe nedir diyor. Bir, bir dildeki alf, e, harflerin belirli bir sıraya dizilmiş bütününe alfabe denir. Alfabeyi hemen size buradan da göstereyim. En son sayfamızda var. Bakın bu alfabe, bu büyük harflerle oluşan alfabe, bu küçük harflerle oluşan alfabemiz. Zaten bunu da az sonra işleyeceğiz. Şimdi burada anlatılan bir de harf nedir diyor. Bir dilin başlıca seslerini yazıda göstermeye yarayan işaret. Mesela bu A sesinin neyi? İşareti gibi. Bu mesela S sesinin işareti gibi diyebiliriz. Sonra e, hikaye heceye geldik. Bir solukta çıkarılan ses veya ses birliği. Yani sadece ses değil, mesela A da bir hece. Mesela test de bir hece. Gördüğünüz dört harften oluşuyor. Harf sayısı önemli değil. Bir ağızda bir kere söyledi. Ağzımızın bir kere söylediğine biz ne diyoruz? Hece diyoruz. Hikaye ise gerçek veya tasarlanmış olayların anlatılan yazı türü. Bakın gerçek veya gerçek olması olabilmesi gereken olaylara hikaye diyoruz. Masal da neydi? Olması mümkün olmayan olayların anlatıldığı yazılara da ne diyoruz? Masal diyoruz. Hikaye ile masalın farkı da bu. Bunu da yeri gelmişken söyledik. Kafanızda tutun çünkü bunu da sınavlarda size soruyorlar. Hemen ikinci etkinlikteyiz. Soruları metne göre cevaplayınız diyor. Şiire göre can sıkıntısı bizi nasıl bulamaz? Kitaplara ne diyor? Bakın orada aslında hemen direkt burada bulayım size. Sizi sobeleyemez kimseyi içine saklanınca bir kitabın diyor. Gördüğünüz gibi burada içine saklanınca bir kitabın diyor. Biz de direkt orayı yazıyor. Çünkü bize diyor ki metne göre cevaplayınız. Kendi kafanıza göre değil diyor. Biz de ona göre cevaplıyoruz. İçine Saklanınca bir kitabın diyoruz. Noktamızı koyuyoruz. Şiire göre yalnız kalmamak için ne yapılmalıdır? Yine bakın şiire göre dediği için hemen şiire geldim. Elinden tutmazsın bil yalnızlığın diyor. Yedi cüceye karış kaybol ormanda, elinden tutmasın bil yalnızlığın. Yalnız olmamak için niye girmemiz lazım? Şiire, şiire saklan, romana saklan değil mi diyor. Oraya yani git diyor. Kalmamak için ne yapılmalıymış? Yine kitap okumalıymış diyorum. Çok kısa yazıyorum. Uzun yazmıyorum. Ona dikkat edin. Şiire göre yalnız kalmamak için kitap okumalıymış diyebilirsiniz. Bu şekilde de uzunluğu yazabilirsiniz. Şiirde hangi masal kahramanlarından söz edilmektedir diyor. Yine şiirimize göre bakarsak Küçük Prens adlı kahramanımız var. P büyük biliyorsunuz. K büyük. Sonra mesela Hansel Gretel. Hansel Gretel. Sonra bir de bizimkilerden yazalım. Mesela Keloğlan geçiyor. Oğlan diyelim. Bunlar gibi diyelim. Söz edilmektedir. Söz edilmektedir diyoruz. Noktamızı koyuyoruz böylelikle. Şimdi e, bir iki tane daha vardı oysa. Mesela Rapunzel var. Ondan sonra birkaç kişiden yedi cücelerden bahsediyor değil mi? Ama biz ne yaptık? Biraz kısaltmış olduk. Siz onları da yazabilirsiniz. Şiire göre kitap okuyunca neler bulunur? Şiire göre kitap okuyunca neler bulunur? Bir kere bu kahramanları buluyorsunuz. Değil mi? Neler bulunur? İçinde düşünce inan kitabın diyor. Ee, mesela mavi göklerin martısını bulurmuşsunuz. Şey diyelim o zaman. Ee, masal ve hikaye kahramanlarını, kahramanlarını buluruz diyelim. Uzatamıyoruz çünkü yerimiz az kaldı. Onun için bu kadar yazıyoruz. Hemen geçiyoruz üçüncü etkinliğimize. Şiirin konusu ve ana duygusunu belirtiniz. Şiir olduğu için konu ve ana düşünce değil de duygu deniyor. Çünkü şiirlerde duygu var değil mi? Şiirin konusu kitabın güzellikleri diyebiliriz.
diyebiliriz. Siz farklı da söyleyebilirsiniz. Mesela başlık demiştik, kitabın büyüsü. Onu da dahi yazabilirsiniz. Ana duyguya gelince de burada kitap sevgisi, sevgisi, kitap sevgisi diyorum kısaca. Yani e, buradaki duygu neyi? Kitaba olan sevgi diyebiliriz. Buna da ana duygu olarak yazabiliriz. Dördüncü etkinlikte sizi etkileyen bir kitabı arkadaşlarınıza tanıtınız diyor. Okuduğunuz kitaplardan birini sınıfınızda arkadaşlarınıza anlatabilirsiniz bu etkinlikte. Beşinci etkinlikte dediği noktanın kullanım alanlarının örnekleriyle eşleştiriniz diyor. Cümlenin sonuna nokta gelir biliyorsunuz. Noktanın geldiği yerler. Burayı defterinize de yazabilirsiniz öğrenmek amaçlı olarak. Hemen bakın burada cümlenin sonuna gelir. Burada cümlenin sonuna nokta konulmuş. Görüyorsunuz. Hemen ne yapıyorum? Buraya bir yazıyorum. Bazı kısalt-, kısaltmaların sonuna gelir diyor. Bakıyorum burada doktorun D R'sini ne yapmış? Kısaltmış. Buna da iki diyorum. Sayılardan sonra sıra bildirmek için kullanılır. Sayılardan sonra sıra bildirmek için birinci, ikinci Mehmet gibi. üç. Tarihin yazılışında gün, ay, yılı gösteren sayılar birbirine ayırmak için. Bakın on dört sıfır iki iki bin on yedi diyor. Buna da dört dedim. Saat ve dakikayı gösteren sayılar birbirinden ayırmak için de on nokta otuz derken de ne yapıyoruz? Noktayı kullanıyoruz. Burada tek nokta kullanıyoruz. Dikkat edelim. Çift nokta dijital saatler için geçerlidir. Dijital saatler bizi ilgilendirmiyor. Bu yazım kurallarımız içerisinde böyle. Evet, devam ediyoruz. Siz dediği noktanın kullanım alanlarını gösteren cümleler yazınız diyor. Şimdi birkaç tane hemen yazalım. Mesela diyebilirsiniz ki sıfır altı nokta sıfır dokuz iki bin yirmi bir okulumuzun açılış tarihini yazmış olduk. Buraya da mesela bir saat yazabilirim. Şuraya da saati yazayım. Hatta uzatmayalım. Saat diyelim ki on beş sıfır sıfır gibi yazdım. Buraya noktayı kullandım. Mesela e, birinci sınıf dediğim zaman buradaki noktada inci uncu anlamı katıyor dedik. Bir de bu vardı. Sonra kısaltmalarda vardı biliyorsunuz. Kısaltmalarda yazalım hemen. Mesela diyelim ki A V ne demek? Noktayı koyunca avukat demek. Sonra bir tane daha örnek yazıyorum. Mesela ö, öğretmenin ne yaptık? Ö G R T şeklinde yazdık. Öğretmen dedim ve bu şekilde de yazabiliyorum. Sonra bir de cümlede kullanalım. Mesela diyelim ki e, Eylül ayında Okullar açılır dedim. Noktayı koydum. Cümlenin sonuna da nokta konulur. Ve evet, bunlar bir, iki, üç, dört, beş tanesini yazmış olduk. beş yerde kullanılan yeri size göstermiş olduk böylelikle. Şimdi diyor ki altıncı etkinlikte de cümlede koyu yazılan kelimelerin eş anlamlarını bulup örnekteki gibi karşılarına yazınız diyor. Mesela zaten bunu yazmış. Akıl ne demek? Us demek eş anlamlısı. Öykü, masal, virgül, sözde laf diyorum. Küçük, ufak diyorum. Ee, ondan sonra uzak içinde Irak diyorum. Sonra can sobelemez kimse, kimse, e, ne diyelim? Şahıs, şahıs, bir adını daha yazayım size, kişi. Şahıs, kişi, kimse. Düş, ardına düş, hadi sen de cadının diyor. Buradaki düş rüya anlamındaki değil, diğer anlamda. Buradaki düş e, peşine takılmak. Ne? Takıl. Tek kelime olarak şunu diyebiliriz. Takıl diyebiliriz. Takılmak yani. Büyüsü tükenmez. Hiç okumanın tükenmez. Burada bitimsiz, bitmez yani. Bitimsiz diyorum. Sonsuz da diyebilirsiniz. Ama bir tanesini yazalım. Bitimsiz öğrenin. Sonsuz da olabilir. Bunu da unutmayalım. Şiirde geçen eş sesli kelimeleri bulunuz. Bu kelimeler farklı anlamlarıyla cümle içinde kullanınız diyor. Şimdi düşü kendisi yapmış zaten, kullanmış. Burada diyor başka hemen söz kitabımızda şiirimize bakıyoruz. Bir kitabın, çünkü bu kitabın içine bakmak hiç aklına gelmez sıkıntının. İşte bir şiire saklan. Der romana söylemez yerini güven masala. Karış. Bakın burada bir karış kelimesi var. Hemen onu buldum. Hemen onu yapalım. Karış dedik. Dedik, yazdık. Cümlede kullanıyorum karışı. Ee, diyorum ki e, ne diyelim? Otla saman birbirine karıştı. Birinci anlamı bu. Otla saman birbirine karıştı. Diğer anlamına gelince orada şu şekilde e, kalemin boyu bir karış deyince bu ikisi farklı anlamlarda kullanılmış oldu. Bakalım başka bulabilecek miyiz? Elimizden tutsam bil.
Bazen martısın göklerde, bazen küçük prens uzak çöllerde. Define bulursun arasan sen de içine düşünce. Bakın burada düşmek kelimesi var ama onu kendisi zaten kullanmıştı. Harfleri bırak Hansel'ini takip et, hemen yanlarına gel. Kulede bekliyor seni Rapunzel, ardına düş. Bakın burada içine düşünce düş, sen de cadının diyor. Açıl kitap açıl desen açılır. İçinde ne öyküler sözler saçılır. Bakın buradaki saçılmak kelimesi de var. Bir de tükenmez de var aslında. Tükenmek de var. Hemen bir saçılı da yapalım. Saçıl diyelim. Mesela buradaki bir anlamı buğdaylar yere saçıldı derken dağıldı anlamında e, kullanılmış. Mesela buradaki saç anlamı sadece bizim kullandığımız kelimemiz saç zaten. Buradaki saçıl da ne anlamda kullanılmıştır? Hemen ona gelelim. Diyorum ki mesela saçını kısa kestirmiş diyorum. Mesela burada da ne yapıyor? Yine saç kelimesini her iki tarafta da kullandı. Diğerini de size bırakıyorum. Onu da kendiniz bulun. Çünkü videomuzun süresi epey uzamış. Hemen burada da hızlı yedinci etkinliği yapıyorum. yedinci etkinlikte diyor ki kitapların ilk bölümlerinde başlarında diyor bölümler içindekiler kısmı var. Organizasyon şeması vardır diyor. Bize burada hakkında bilgi veriyor. E, buraları inceleyin diyor. Bakın kitabımızın hemen ilk sayfalarını açtığımız zaman içindekiler kısmı olur zaten. Görüyorsunuz bu kısım var. Burada hangi sayfada hangi temanın olduğu ne yapıyor? Burada yazıyor. Yani içindekiler kısmını kitabın ilk başlarında bulabilirsiniz diyor. Şimdi buraya göre diyor bunları diyor cevaplayınız diyor. Biraz hızlı gitmemiz gerekiyor. Basılı kaynaktaki çocuk e, çok kitap okurdu metni hangi sayfadadır? Bakın burada çok kitap okurdu. Bakıyoruz burada inceliyorum. Çok kitap okurdu sayfa kırk dört. Bilmiyorum görebiliyor musunuz? Kendi kitabınızda burada görebilirsiniz. En başta hemen sayfa kırk dört D bulunuyor diyorum. Noktayı koyuyorum. Basılı kaynaktaki seksen altıncı sayfanın metnin adı nedir? Hemen ne yapıyorum? Buradan seksen altıyı buluyorum. seksen altıda sevmek mutluluktur yazıyor. Hemen şöyle sevmek Mutluluktur var diyelim. Adı nedir diyor. Vardır diyor. Dijital kaynakta kahkahacı kaçıncı sınıftadır? Bakın kahkahacı da burada zaten sayfa yirmide olduğunu görüyoruz. Direkt kısa yazıyorum. Sayfa yirmidedir diyorum. Noktamı koyuyorum. Dijital kaynakta yedinci sayfadaki metnin adı nedir? Hemen bakın. Kurt korkusu olduğu burada belli. Hemen oradan da ne yapıyorum? Ve şöyle yine tırnak yapıyorum. Kurt korkusu diyorum. Dur diyorum. Şöyle hemen kısaca geçiyoruz. Böylece bu etkinliği de bitirdik. sekizinci etkinliğe geldik. sekizinci etkinliğde örnektekileri, örnekleri inceleyerek de harflerimizdeki harfleri siz de kendi yazı stilinize göre yazınız diyor. Aynı zamanda sırasını da ezberleyin. Sözlük sırası bu şekilde sorulacak sınavlarda. Mesela burada biraz kenarlarına, uçlarına böyle çıkıntılar yapmışlar. Siz de mesela A, mesela burada büyük harflerle şöyle mesela kuyruklarını uzatarak, şöyle yaparak, mesela Ç'yi kuyruğunu şöyle yaparak, tamam mı? Böyle süsleyerek yazabilirsiniz burayı. Gelecek dersimizde de hazırlık için Mehmet Akif Ersoy hakkında araştırma yapacağız. Milli şairimiz biliyorsunuz, İstiklal Marşı'nın yazarı. Demek ki onunla ilgili bir konu olacak. Onun için önceden ne yapacağız? Hazırlanacağız. Abone olmayı, bildirimleri açık tutmayı unutmayın. İyi günler çocuklarım.